Günaydın, mutlu sabahlar. Akın'la birlikte ne yapıyoruz? Bahçede oturuyoruz arkadaşlar. <laughs> İşten geldi, kahvaltısını yaptı. Hemen bahçeye çıktı, bahçeyi suluyor. Hava sabahtan yine inanılmaz sıcak arkadaşlar. Fenalardayız yani. Ne olacak böyle bilmiyorum. Nefes alınmıyor. Şu anda otuz üç derece. Öğleden sonra ne olur bilmiyorum. Ee, ülkece bu sene yanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak var. Allah hepimize kolaylık versin. Günde iki kere, üç kere, hatta dört kereye kadar çıktı yani. Duş alıyoruz ama bir işe yaramıyor. Ee, sabahtan dedi serinken sulayayım dedi. Ben de birazdan markete çıkacağım. Ee, yumurtam bitti, yumurta alacağım. Piril alacağım en önemlisi. Ekmek alacağım. Yine alınacaklarım var arkadaşlar. Bir yarım saat sonra çıkarım diye düşünüyorum. Şöyle kendime hemen bir çay doldurdum. Keyif çayı. Onu içeceğim afiyetle. Artık markette görüşürüz bakalım arkadaşlar. Çok şükür eve gelebildim arkadaşlar. Marketten alınacaklarım vardı. Yemin ediyorum size dışarısı o kadar sıcak ki sırtımdan böyle resmen suların aktığını hissettim. Bir de çok samimi arkadaşımın, e, işi vardı. Onun işlerini de hallediverdim. Dükkandan çıkamıyormuş. Hallediverir misin dedi. Hallederim dedim. Ondan sonra hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Şöyle iki tane normal ekmek aldım. Bir tane de çiçek ekmek aldım. Çiçek ekmeği Bade Su çok seviyor.
Çok seviyorum.
Evet. Ona dondurma aldım. Dondurma yiyor. Dondurma canavarım.
Evet, babaanne, anne yedi.
Aç karnına dondurma yiyor. Üç tane şöyle üç tane çikolata aldım.
Evet.
Kahve yanına. Sonra on beşli yumurta aldım bir tane. Bulaşık sıvı deterjanım. En önemlisi oydu. A B C marka, çok hoşuma gitti kokusu arkadaşlar. Bir tane ondan aldım. Hemen size göstereyim.
Bakalım hangi renkmiş.
Bakın şöyle. Kokusu da çok güzel. Bundan ilk defa aldım. Tabii ilk defa aldım. Genelde Fairy ya da Pril alıyordum. Ama A B C'nin ürünleri de çok güzel arkadaşlar. Ee, bakalım memnun kalırsam size de tavsiye ederim. Bir de Badeciğin şampuanı bitmişti. Ona da şöyle Johnson'ın şampuanından aldım.
Bakalım.
Çok güzel kokuyor Bade bak.
Kokayım.
Dur kız. Nereden açılıyordu bu?
O bantlı anne.
Bantlı mı?
Hı hı. Şuradan şöyle açılıyor.
Açamadım kız, dur. Ay vallahi benden iyi biliyor. Hayır, buradan değil.
Ha, çevirerek çevirerek.
Hayır, şuraya bastırınca açılması lazım onun ama açamadık. Neyse, fazla kurcalamayalım. Kırılıverir bir de.
He.
Şurada şeyi var. Or heh, şurayı açıp.
Şuraya. Evet.
Dur bakayım. Heh, şimdi oldu. Kok bakayım. Elini çek.
Çok güzel.
Çok güzel kokuyor.
Anne aynı bebe yağı gibi kokuyor.
Evet. Ee, şu kadarcık şey elli liraya yakın arkadaşlar. Şu kadarcık şey. Yapacak bir şey yok ama hep doğduğundan beri hep işte şey böyle çocuk şampuanıyla yıkanıyor. Bu arada ablası Badeciğin saçlarını kesti arkadaşlar dün.
Evet.
Gösterelim size. Dön bana, bana dön bana. Bakın. Çok güzel oldu saçları benim kızımın. Çok yakıştı. Bayağı bir uzundu.
Ama yine aynı boyda duruyor değil mi anne?
Bayağı bir uzundu, yıpranmıştı. Taramakta zorluk çekiyorduk. O hani saç açıcı taraklarla falan tarıyorduk.
Amcam da ben kesin diyordu ama ben ablama kestim.
Evet, çünkü bebekliğinden beri ablan kesiyor. Vallahi kuaförümüz Elif arkadaşlar. Benim de uzadığı zaman ben de ona kestiririm diye düşünüyorum. Çünkü elinden geliyor güzel kızımın. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı bir yerleştireyim.
Öyle de biliyor.
Ee, ondan sonra e, rutin ev işlerine devam bakalım. Evet, ocak başından selam olsun arkadaşlar. Kabak yemeği yapıyorum. Yanına da bol yeşillikli salata yapacağım. Ekstra yanına hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Birazcık da bulgur koyacağım bunun içine.
Anne yine ben.
Bir tane de kesme şeker attım arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz. Bakalım Badeci'ye ne yapacağız akşama?
Beni göster. Beni göster.
Badeci'ye ne yapacağız?
Beni göster.
Göstereceğim. Dur.
Bak
Bak Elif, bunun yeri bura değil.
Ben.
Evet.
Ben şu Barbie denizin içine atmıştım. Onu getirebilir miyim?
Getirebilirsin anneciğim. Bu da kırtasiye malzemesi olduğu için kırtasiye çekmecesine koyacağız. Şuna bak ya, bunları tek tek dizecek arkadaşlar. Şuna bak, minik minik ya.
Şöyle kendime hemen salata yaptım arkadaşlar. Yanına da bulgurlu kabak yemeğinden koydum. Bir güzel ekmeksiz afiyetle yiyeceğim şimdi bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben az önce karnımı doyurdum. Akın'ı bekleyemedim çünkü Akın halen daha uyuyor. Dedim yemekleri yaptım, karnım acıktı. Hemen dedim bir şeyler atıştırayım. Öyle göbüşü doyurduk. Badeciyi de doyurduk. Bu arada inanılmaz sıcak var. Perişan oldum sıcaklardan. Geldi minnak.
Ya anne. Bir şey, bir de şeye aşağı indi.
Hmm. Hmm.
Görünmüyor.
Sen gel benim yanıma.
Tamam. Geliyor.
Gel.
Minnoş da geldi.
Arkadaşlar ben başka oyuncaklarımla oynuyorum. Karışık oyuncaklarımla. Bir kere paylaşmıştık biliyor musunuz? Onu hemen izleyin bunu kapatınca, tamam mı?
Tamam.
Ben bebek gibi konuşuyorum çünkü annemin bebeğim. Annem beni kaç gün karnında taşıdı biliyor musunuz?
Neyse neyse kız sus azıcık sus.
On hafta on.
on hafta değil kız, dokuz ay. Ne on haftası? <laughs> Hadi bakalım, yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.